yüz lira gübre bugün. Bir ton var.
üç bin iki yüz elli lira sayın
Bir ton iki yüz.
Siz çeltikçi misiniz?
Yok, normal çiftçiyiz.
çiftçi.
Ne normal.
Buğday, buğdayı çekiyoruz.
Normal.
Tamam.
Tamam.
Ya bittik yani vallahi gübre alamıyoruz yani. Düşün. Kendi tarlamızda artık gübre alamıyoruz.
Zor. Çok zorlanır.
Çok zor yani.
Boş dağılır.
Abi ben üzülüyorum abi. Bir çiftçi olarak bunlara oy verirlerse vallahi ben üzülüyorum.
İşin doğrusu.
Yemin ediyorum üzülüyorum.
Yapma ya.
Vallahi üzülüyorum. Yani bu durumu görüp de yani oy
Sa- Sayın Vekilim, bin altı yüz lira buğdayı sattık, üç bin iki yüz elli lira gübreyi alıyoruz. Eşdeğer bu. Mantıklı mı yani? Bu çiftçi nasıl ayakta durayız?
Evet, doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz.
Mazot nereye gitti?
Doğru diyorsunuz.
Var mı hakkımıza ara?
Saygıdeğer büyüklerim, bizler İYİ Parti'nin milletvekili olarak başta Genel Başkanımız Meral Hanım.
Biz.
Yani biz diyoruz ki esnafı dinleyelim, köylüyü dinleyelim, üreticiyi dinleyelim.
Tabii.
O çerçevede ben de buradayım. Yani Edirne'de bu Enez ilçemize de ilk defa geldim.
Evet.
O çerçevede sizleri dinlemek için buradayız.
Evet.
Çok güzel.
Sizlerden aldıklarımızı, sizlerin problemlerini, sizlerin adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dile getirmek için buradayız.
Aynen.
E, Sayın Genel Başkanımız eğer takip ediyorsanız bizim salı günleri
Ediyoruz biz.
Ediyoruz.
Ediyoruz.
Çok iyi eder.
e, tarımın,
Takip eder.
Biz şu anda
çiftçinin, üreticinin problemlerini dile getiriyor.
Aynen.
şu anda en beğendiğim konuşmaları, en mantıklı, en beğendiğim konuşmaları vallahi o, yemin ediyorum.
O. En doğru, en düzgün bir çiftçi
İyi.
Ben sana
Allah razı olsun.
adına bize faydalı olan bu.
Ben de ileteceğim.
Ah, siz değil.
Diyeceğim ki Sayın Genel Başkanım, Enez'e gittim.
Evet.
İki tane üretici çiftçi abimle konuştum. Bunlar söyledi edeceğim.
Evet.
Var mı bana bir emriniz efendim?
Ah. Yok. Yok.